Çeşitli temaslarda bulunmak üzere kente gelen İran'ın Ankara Büyükelçisi Ali Reza Bikdeli ve beraberindeki heyet İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Aziz Kocaoğlu'nun makamında ziyaret etti. Konuk Büyükelçi Bikdeli, çeşitli ülkelere yaptığı seyahatlerde İzmir'in Expo iki bin yirmi adaylığı için destek aradıklarını belirterek İzmir'i Expo iki bin yirmi yarışında tüm kanallardan destekleyeceğiz diye konuştu. Bikdeli, İran, Türkiye, Ege Denizi'nden Hindistan'a kadar uzanmış iki komşu ülke. Bu da İran ve Türkiye'nin ilişkilerinin önemini gösteriyor. Zaten biz ilkokuldan itibaren Türkiye ve İzmir'i tanıyoruz. İzmir'i kitaplardan okuduk. Sınavlarda da soruyorlar. Onun için hep İzmir aklımızda kaldı. Ben Paris ziyaretlerimde İzmir'in Expo iki bin yirmi adaylığı için destek aradım. Ve bu konuda İran Dışişleri Bakanımıza direkt bilgi verdim. İzmir'i Expo iki bin yirmi yarışında tüm kanallardan destekleyeceğiz. Bununla birlikte zaten komşu olan iki ülkenin ilişkilerinin de artacağını düşünüyoruz dedi. Ziyaretten mutluluk duyduğunu belirten İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Aziz Kocaoğlu ise İran'ın Expo konusundaki desteğinin kendilerine güç verdiğini söyledi. Başkan Kocaoğlu, İzmir'in simgesi Saat Kulesi'nin gümüş maketini, Büyükelçi Bikdeli ise İran'da bulunan ve uzunluğuyla dikkat çeken Milat Haberleşme Kulesi'nin bir maketini hediye etti.
در واقع تلویزیونی استفاده می‌شه.
E, iletişim. E,